Merhaba arkadaşlar, ben Alisa Kim, ikinci yönetici, zaten biliyorsunuz. Ben biliyorsunuz 9 ay ara vereceğim. Sanal K-pop 9 ay ara vereceğim. Ama 9 ay sonra mutlaka geleceğim, biliyorsunuz. Söz verdim çünkü sizi çok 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 ama çok seviyorum. Bu belki de son videom. Bir video atayım, öyle şey yapayım dedim. Sizi gerçekten tam samimi bir şekilde çok ama çok seviyorum. Vlog tarzı bir kanal açtım. Orada arada video falan atarım. Ama çok çok arada. Çünkü devamlı bir şekilde atamam biliyorsunuz. Yani atabilseydim sanal K-pop'a ara vermezdim. Onunla ilgilenirdim. Neyse, bu video veda bir videosu olarak şey yapın. Rana'm, Solim, tüm CEO'lar, yardımcılar, idoller, çalışanlar, asistanım, avukatım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Sağ olun.